Hepinize merhabalar, ben Seryozha. Bugün oyuna en son gelen Mor True Shikai Ichigo'nun neredeyse tüm modlardaki oynayışını göreceğiz. Ben çoğu yerde denedim karakteri. Kesinlikle çok güzel bir karakter, en iyi mor karakter. Neden size göstermeyeyim diye düşündüm ve bu videoyu çekmeye başladım. Hadi geçelim. İlk önce karakterin statlarını inceleyelim. Soul Reaper Killer olması gayet güzel. Standard Killer olması bir o kadar daha güzel. Çünkü oyunda düzgün kaliteli Standard Killer karakterler az sayıda bulunuyor. Soul Trait'i sekizinci yıl dönümünün ikinci roundunda gelen Unohana ile aynı linke sahip. Strong Attack Damage yüzde yirmi, Strong Attack Recharge yüzde on iki. Gayet güzel bir linki var. sekiz yüz seksen sekiz S P gayet yüksek bir S P miktarı. Tüm Strong Atakları ve normal atağı melee atak sayılıyor ve tüm saldırıları, tüm skill'leri Weaken ve Lacerate veriyor. Weaken ne demek? Karşı taraf Weaken yediği zaman her yerden yüzde elli daha fazla hasar yiyor demek. Lacerate ne demek? Kanama veriyorsunuz, yavaş yavaş az miktarda bir canı iniyor rakibin ve Strong Attack atamıyor. Sadece normal atak atabiliyor. S üçü oyuna yeni gelen Loop atak. Oyunun en güçlü Strong atağı, gerçekten çok güçlü. Oyuna ilk gelen Oyuna ilk gelen Thousand Year Blood War Aizen'in S üçüne benziyor ama onun gibi şarjlı değil. Vurdukça vuruyor. Gerçekten çok güzel bir strong atak. Soul Bomb'u klasik normal Soul Bomb. Sprinter artı iki Long Stride var. Karakter çok hızlı. Poise'ı var. S üç atarken size vurdukları zaman S üçünüz bozulmayacak. Complete Status Immunity hiçbir statustan etkilenmeyecek. Havoc yüzde yirmi, yüzde yirmi Strong Attack Range'i. Frenzy artı iki artı iki hit daha vuruyor. Strong Attack'larınız Bombardment artı bir. Soul Bomb'unuz bir hit daha fazla vuruyor. Yani bir hit derken aslında dört hit daha fazla vuruyor. Debilitator artı beş saniye. Verdiğiniz statuslar art, verdiğiniz statuslar beş saniye boyunca sürüyor demek. Ama karakterin Increase Status Ailment şans Soul Reaper and Quincies. Oyunda ilk bu. Oyunda bu karakterden başka bu kadar fazla status verebilen başka bir karakter yok. Neredeyse tüm saldırılarınızda Weaken ve Lacerate veriyorsunuz. Gerçekten çok büyük hasar artışı sağlıyor size beş saniyede sürdüğü için. Damage to Weakened Enemies yüzde kırk, Damage to Lacerated Enemies yüzde altmış. Marauder, Ranged Weak'te kullanabileceksiniz bu karakteri. Hit Hidden Enemies. Gizlenmiş rakiplere vurabileceksiniz. Status Ailment Spiritual Pressure Boost. Status verdiğiniz zaman yüzde seksen S P boost kazanacaksınız. Ki bu her strong atakta garanti size gelecek neredeyse. Çünkü Increase Status Ailment şansı var. Şurada gördüğünüz skill. Arena skill'lerinde arena seviyesini yükselttiğiniz zaman gayet güzel skill'ler alıyor. Arena Soul Trait'i de Strong Attack Damage yüzde on üç, Strong Attack Recharge Time yüzde yedi. Gayet güzel bir arena karakteri. Onu söyleyeyim. Zaten karakteri her yerde kullanabiliyorsunuz. Gelin ilk başta bu karakteri bir Point Event'ta deneyelim. Kendisi için uygun quest'e girdim. Aksesuarlar bu şekilde S P otuz, S P otuz, S P otuz. Linkler böyle. Full stamina, full stamina, full stamina. Linklerinde S P iki yüz var. Karakterin kendisi iki beş bu arada. S P on, Focus on olmak üzere. beşte beş yapamadım karakteri. Yapabildiğim zaman belki tekrar videosunu çekebilirim. Evet, başladık. S iki ile başlıyorum. Direkt gördüğünüz gibi direkt S P boost'um açıldı ve direkt bu bölgeyi temizledim. S üç atıyorum. Basılı tutuyorum, gördüğünüz gibi fazla vuruyor. Ve sonuncusunda Getsuga Jujisho'nun ikinci saldırısını yapıyor. Strong ataklarımız da hızlı geliyor zaten, biliyorsunuz. Böyle hop S bir attım. S bir lunge ama çok hızlı bir lunge. S üçü hatta bir dakika S birle şurayı temizleyeyim tekrar. Temizledim. Şöyle S üçü tutup bıraktığım zaman son ikinci Jujisho'nun saldırısını vurmuyor. Sonuna kadar bekletmeniz lazım. Ama yine de bekletmediğiniz halde yine çok vuruyor mu? Vuruyor. Şöyle sol bomba atalım. Atamadım. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek bir hasar. Oyunun en iyi sol bomblarından birine sahip, en iyi skill setlerinden birine sahip, en iyi statlardan birine sahip, en iyi linklerden birine sahip. Bir karakterden daha fazla ne istiyorsunuz? Bir maç daha gireceğim ama bu sefer speedrun yapacağım. Önceki gibi size göstermek amacıyla yapmayacağım. Direkt en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. Daha şuraya direkt sol bomba atalım. Direkt S bir ile clearlayabiliyor bir bölgeyi. Atamadık. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde temizleyebiliyoruz Point Event'ı. Otoya bırakabilir misiniz karakteri? Evet, bırakabilirsiniz. Karakter ölmeyecektir. yirmi iki saniyede tamamladık. Biz bunu on dokuz on sekiz saniye indirebilirsiniz. Çok ciddi oynarsanız. Inheritance Trials'a girdim. Superpot kasma quest'i. Bakalım temizleyebilecek mi? Gördüğünüz gibi Pierce Iron Skin olma, olmamasına rağmen gayet hızlı bir şekilde, gayet cidden hızlı bir şekilde temizleyebiliyoruz. Zaten tek atamadığımız rakip yok iki beş olmasına rağmen. Oh. Yerdeki Weaken'dan da etkilenmiyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle S üç basacağım. Güzel kaçtım.
Canımız gitti. Karakterin tek sıkıntısı can yenileme. Karakterin koridorlar arası can yenilemesi olmadığı için sadece ee, kutu keserek can yenileyebiliyorsunuz ve bu kötü, yani kötü gerçekten. Şu şurada gördüğünüz kutulardan can yenileyebiliyoruz sadece. Tekrar soldan battım. Gerçekten efektleri, görselleri çok güzel sol bombunun. Tek sol bombla temizledik. Inheritance Trials'ı bakın co-op değil, solo Inheritance Trials'ı gerçekten carryleyebiliyor. Şimdi gelin Guild Quest yapalım. Solo bir şekilde sadece Ichigo olacak takımda. Birazdan üçlü takımla beraber tekrar gireceğim. Build'im şu şekilde: Misanga, Pill ve T-Set olmak üzere. Yine full stamina linklerim var. Hepsi full artı full. Solo bir şekilde giriyorum şu an. Booster yok. Not karakter yok. Sadece Ichigo var. Bakalım clearlayabilecek miyiz? Ben biraz zorlanacağımızı düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi çok hızlı temizliyor ya. S üç harcamak istemiyorum. Aa, hasar yedik. Gördüğünüz gibi neredeyse iki strong atakla temizleyebiliyoruz. Bu niye şu olmadı? Heh. beşte beş olsaydı karakter garanti olarak temizlemiş olurduk. Gördüğünüz gibi Guild Quest'te S üçün diğer hitleri vurmuyor nedense. Direkt mi yaptılar, hata mı, bug mu bilmiyorum. Galiba bug olmak olması lazım. Tam hatırlayamadım şu anda. Sola bir şekilde gayet iyi clearlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi. Şu an sol bomba atmak istiyorum. Son boss biliyorsunuz turuncu olduğu için buna sol bomba atsam daha karlı olacaktır. S üç attım. S bir. Çok az bir canı kaldı. Bir S iki ile ölecek. Gördüğünüz gibi solo bir şekilde zorlanacağımızı düşünüyordum ama gerçekten zorlanmadan clearladık. Daha hızlı yapabilir mi? Evet, daha hızlı temizleyebilirsiniz ciddi oynarsanız. Şimdi geldik üçlü takıma. Booster olarak B P Tsukishima'yı koydum. Şöyle gördüğünüz gibi Hollow Beat, Chappie, Golden Chappie olmak üzere. Normal Attack Damage linklerimi de koydum. Üçüncü karakter olarak Lisa tercih ettim. Yamamoto tercih etmedim. Çünkü bu karakterde biliyorsunuz Lacerate veriyor ve bunun da status element şansı yüksek. İki karakterde Lacerate var. Güzel combo olur diye bunu koymayı uygun gördüm. Misanga, Pill, T-Set, Full Stamina Damage Boost linkleri var şu şekilde. Deneyelim bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben en fazla şu skor atmışım. Bakalım geçebilecek miyiz?
Ben geçen, geçen dediğim dün bayağı bir zorladım. Onu geçebileceğim, geçebilir miyim acaba diye geçemedim. Gerçekten zor. Yani daha o, o skoru geçebileceğimi daha düşünmüyorum. Karakter beşte beş olsa şu an şimdiye kadar temizlemiştik burayı. Onlar alsın onu. Güzel. S üç ile gireceğim. Güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an. Sol bomba attım. S bir. beşte beş olsa cidden şimdi tekrar temizlemiştik. S bir. Temizledim, güzel. S üç ile gireceğim tekrar. Skorumu geçti mi şu an merak ediyorum ama geçemedim galiba. otuz dört saniye kala bitirdik. Aynen geçememişim. Gördüğünüz gibi gayet hızlı temizleniyor. iki beş Ichigo, beşte beş Tsukishima, iki beş Lisa'yla. Hepsi bir beş olsa yine clearlayabilir misiniz? Evet, clearlayabilirsiniz. Gayet karakter gayet güzel carryleyebiliyor. Daha hızlı tamamlayabilecek miyim bir bakalım. Evet. Çok çok az bir miktarda geçtim. Yine küçük bir miktarda geçtim. Zorlarsak galiba kırk saniye kala tamamlayabiliriz. Ama yapabilecek miyim bilmiyorum. Devam edelim denemeye.
Gördüğünüz gibi maksimum bu kadar skor atabildim. Zorlarsanız kırk saniyeyi tamamlayabilirsiniz siz. Tamamen güzel carryleyebiliyor. Yanındaki karakterler güzel olmasa bile hatta solo bile atabiliyor iki beş. Ben iki beş solo attım. bir beş iken bile solo atabilirsiniz. O kadar güzel bir karakter. Karakteri son olarak arenada test etmek istiyorum. Arena levelini beş seviye yaptım çünkü on seviye yapmaya gördüğünüz gibi materyalim yetmiyor. Çok da gerek yok açıkçası. Start power up item artı iki veriyor. Zaten karakter güçlü, pek ihtiyacı olmayacaktır. Rank bir olduğu için bir tane linki açık, ona da bunu koydum. Gayet güzel bir link koydum. Başlayalım. Gördüğünüz gibi karşıdaki takım takımın karakterleri çok kötü. Kesinlikle alacağımızı düşünüyorum. Kaybedersek bizim kazmalığımız. S üçü attım. Şöyle uzaktan bir S bir göndereceğim dedim. Kesti bizimkiler. Hop S bir gönderdim, tek attım. Power up item olmasa bile. Tek sıkıntı strong ataklarımız biraz geç geliyor. O da rank bir olduğu için. Temizleyelim şöyle hop. Power up item aldım galiba. Power up item aynı. Power up item verdi. Aşağı inelim, o koruyu gösteriyor. Senin bariyer'in var ama işlemez koçum. Normal atakta bile keserim. O kadar kötü karaktersin çünkü. S üçte şuranın hepsinin totalini temizledim. S bir öldürdüm. Şuraya gidiyorum. İyi. Görevimiz gelmiş. Görev yapalım. Yaptık, bitirdik hemen. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde. İki kat fazla puan farkı açtık. Arenada puan çalma diye bir şey var biliyorsunuz. Öğrenmesi biraz zaman istiyor. Pratik istiyor gerçekten. Şöyle hop. Gerçekten karakter çok güzel arenada ya. Gördüğünüz gibi puan salmıyoruz karşı takıma. Karşı tarafın takımının kötü olmasından da kaynaklanıyor bu durum. Yani gidip Tesla ile bu Ichigo'yu kesmeyi dene, dene, deneyemez herhalde. Power up item aldım. Şuraya S bir gönderiyorum. Bariyer olmadığı için hepsi ölmedi. Yanımızdaki takım arkadaşımız Yhwach ise iki atarak kesti onları, güzel. Burayı S-, tek S bir'e temizleyeceğim. Oo, Yhwach. Yhwach çalıyor killlerimizi ya. Neyse S iki ile burayı kestim. Tekrar doğdu. S bir tek attım. S üçü gönderiyorum. Kestim direkt. Karşı taraf bizim puanımızı çaldığı için süre uzadı. Biz de onun puanını çaldık. S biri gönderiyorum. Daha görmeden kestim. S iki ile tekrar kestim.
İnatla kestim. Kesmesem, kesmesem daha, kesmesem daha iyiydi. Süreyi uzattım boş boşuna. Oraya bakmıyordum, kusura bakmayın. Power Up item daha aldım. Power Up dört olacağız galiba. Yok, Soul Bomb vermiş. Soul Bomb çok atmıyorsunuz genelde arenada. Çok gerekli olmuyor. Abicim artık bir süre uzamasın ya. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde kazanabiliyoruz maçı. Karşımızda da bu Ichigo'nun olsaydı bizi zorlayabilirdi. O zaman ciddi oynamak zorunda olup kalabilirdik. Gördüğünüz gibi karakter arenada da, arenada da gerçekten çok iş yapıyor. Brave Battle'la kullanmadım ama Brave Battle'la kullanmak istemiyorum. Yani çok iş yapmayacaktır çünkü. Biliyorsunuz artık her yerde yeni gelen Orihime var. Kesemez Orihime'yi. Evet, karakter gerçekten oyunun en iyi mor karakteri. Bunu videoda kaçıncı defa söylüyorum hatırlamıyorum, saymadım. Ama karakter kesinlikle sahip olunması gereken bir karakter. Özellikle çıkaramadıysanız para bile yatırmanıza değebilecek bir karakter. Onu söyleyeyim. Ben para yatırdım mı? Biraz para yatırdım bu karakteri çıkarabilmek için. Çıkardım da iki beş yaptım ama beş, beşte beş yapmaya çalışacağım açıkçası, onu söyleyeyim size. Evet, genel olarak T yirmi Ichigo oynanış videom bu şekildeydi. Eğer beşte beş yapabilirsem tekrar oynanış videosunu çekerim. Ayrıca Epic Raid'de beraber oynarım onu. Epic Raid'de de deneyecektim karakteri. Ama maalesef mor rengin süresi geçmiş bir gösteremiyorum. Bu videoda çok geçe, geçe kalmasın diye şimdi yüklemek istedim videoyu. Sonraki günlerde Yhwach ve Orihime'nin de oynanış videosu gelecek. Beklemede kalın. Videoyu, video izlediğiniz için ya bu bir amına koyayım ya. Videoyu izle-, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kesinlikle Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir ortam var. kırk elli kişi arası bir üye sayımız var. Gelin daha fazla olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.